Merhaba arkadaşlar, YouTube'uma hoş geldiniz. Bugün değişik soslu bir kek yapıyoruz. Önce şuraya üç malzememi hazırladım. Bir su bardağı şekerim var. Bir su bardağı yoğurdum var. Önce bu malzemeleri karıştırmakla başlıyoruz. Sonra kekimize devam edeceğiz. Bir su bardağı da sıvı yağım var. Bir paket vanilyamı da ekliyorum. Çırpalım. Bunu iyice çırpıyoruz. Bu karışımımızdan bir bardak geriye ayırıyoruz kekimiz için. Kalanını kekimiz için kullanacağız. Bunu kekimizin üzerine kullanacağız, ayırdığımız karışımı. Evet, şimdi yumurtalarımızı kırmaya geldi. Yumurtalı karışımımıza geçtik. üç yumurtamızı kırıp mikserimizde iyice çırpıyoruz. Buna ben çok az, yarım çeyrek çay bardağı sıcak su ekleyeceğim çırparken. Güzel oluyor. Daha iyi kabarıyor yumurtalar. Evet, şimdi karışımımızı yumurtalarımızın içine ekliyoruz arkadaşlar. Çok az daha çırpıp un ve kabartma tozunu ilave edeceğiz. Şimdi iki buçuk bardak unumuz, bir paket kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Kekimize elimizle çırpalım. Azar azar ilave edelim ki kıvamını görelim. Önceden yağladığımız fırın tepsimize kek karışımımızı döküyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırınımıza pişirmeye gönderiyoruz. Herkesin fırını kendine göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bu ayırdığımız karışımımızı da dolabımızda bekletiyoruz. Elmalarımızı unuttuk arkadaşlar. Ama tepsimiz fırına gitmeden hatırladık. Şöyle ince ince dilimliyorum. İki elmam var. Birinin kabuğunu soydum. Birinin kabuğunu soymadım arkadaşlar. Bakalım bir. İkisini de aynı yerde deneyeceğiz. Bence kabuklu daha güzel olacak gibime geliyor. Çünkü çok fazla suyunu salmaz.
Efendim, efendim Eşref Bey.
Biz Ahmet Çetin, Ali Yalın Kılıç, Hüseyin Cingöz'ün orada.
Kekimizi fırından çıkardık arkadaşlar. Kürdan testi yaptık. Çok güzel pişti. Muhteşem de güzel kabardı. Muhakkak deneyin bu tarifi. Çok lezzetli bir tarif. Şimdi bu dolapta beklettiğimiz sosumuzu, bu kekimiz biraz daha soğuduktan sonra döküyoruz. Evet, biraz beklettikten sonra sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Yalnız sosun tadı çok güzel arkadaşlar. Tadına baktım, çok güzel. Evet, biraz dinlendikten sonra servise hazırız. Kek yumuşacık olgun arkadaşlar. Bakın. Muhakkak deneyin. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Instagram hesabım da var. Becerikli Eller. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.